Dünden bu yana yaşanan gelişmeler böyleydi. Avrasya gündemine iyi bir haberle başlayalım. Bugün Kazakistan'a gideceğiz. Türk dünyasının aksakalı elbaşı, ülkenin kurucu Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev'den iyi haberler var. Tedavisinin olumlu sonuçlandığı yönünde sağlığına kavuştu. Hemen Nursultan'a gidelim. Güzel Zaytova karşımızda, bu iyi haberin ayrıntılarını senden alalım.
Evet Coşkun Özen, dün akşam saatlerinde Nazarbayev'in sözcüsü Aydos Ukibay sadece Kazakistan için değil tüm Türk dünyası için güzel bir haber paylaştı. Nursultan Nazarbayev'in son Covid testinin negatif sonuç verdiğini açıkladı ve doktorların tavsiyeleri üzerine Nazarbayev'in evinde kalmaya ve çalışmalarına uzaktan devam edeceğini ifade etti Aydos Ukibay. Bugün sabah saatlerinde ise Nursultan Nazarbayev halka seslenerek geçmiş olsun dileğinde bulunan herkese teşekkürlerini iletti. Dünyanın dört bir yanından gelen mesaj, mektup, geçmiş olsun dileklerini tek tek okuduğunu ve herkese bir kez daha teşekkürlerini iletti. Doktorların çabaları, onların tavsiyelerinin eksiksiz uygulanması sayesinde ve tabii ki de halkın iyi dilekleri, halkın desteği sayesinde bu hastalığın üstesinden geldiğini belirtti Nursultan Nazarbayev ve halkla birlikte bu hastalığın yükünü, bu hastalığın ciddiyetini bizzat kendim hissettim ifadesini kullanarak virüse yakalanıp şu anda tedavi altında bulunan herkese acil şifalar diledi ve son olarak da bu sınavın, bu zorluğun hep birlikte üstesinden geleceğinden emin olduğunu ifade etti. Bir güzel haberimiz daha var Coşkun Özen. Kazakistan eski Sağlık Bakanı Elcan Birtanov da biliyorsunuz virüse yakalanıp hastanede bulunuyordu. Bugün taburcu edildiği açıklandı. Ülkede koronavirüsle ilgili tabloya kısaca değinecek olursak son 24 saat içinde 1501 yeni vaka tespit edildi. 362 hasta iyileşti ve böylece toplam vaka sayısı ülkede 44.075'e yükselirken 14.777 hasta iyileşti. 188 kişi hayatını kaybetti. Öte yandan ülkede durumun kötüleşmeye başlaması ve vaka sayısının artması üzerine Devlet Komisyonu tarafından 5 Temmuz'dan itibaren ek kısıtlamaların getirilmesi kararlaştırıldı. Alınan karara göre güzellik salonları, spor salonları, kapalı pazarlar, kültürel mekanlar, müzelerin Faaliyetleri durdurulacak. Bunun yanı sıra çeşitli konferans ve toplu etkinliklerin yapılması da yasaklandı. Sokak ve cadde ve yürüyüş alanlarında 3 kişiden fazla insanın bir arada bulunması yasaklanırken 65 yaş üstü kişilerin de sokağa çıkması kısıtlanıyor. Bu kararlar, komisyon tarafından alınan kararlar 14 gün boyunca devam edecek. Öte yandan Başbakan Askar Mamin ülkede salgınla ilgili gelişmelere göre, gidişata göre yeni kararların alınacağını açıkladı diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Evet, Nursultan'dan Güzel Zaytova'dan aldık bilgileri. Orta Asya'da tablo giderek ağırlaşıyor ama kurucu Cumhurbaşkanı Elbaşı Nazarbayev'den gelen iyi haberler hepimize moral verdi. Tekrar büyük geçmiş olsun.